Selam, geldim geldim. Herkese Mehtap Tarot'tan selamlar efendim. Evet, aklımızdaki kişiyle alakalı gizli kalan düşünceler neymiş? Söylemek isteyip de söyleyemediği o düşünceler neymiş? Neden sessizmiş? Bu sessizliğin altında neler varmış? Bir bakalım istiyoruz. O hatırlatmayı da yapmam gerekiyor biliyorsunuz. Ne yapalım artık? Şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ve sadece abonelerime niyet aldığım bir özel açılım olacak. O yüzden şöyle kolektifin enerjisine ben de odaklanayım. Kolektif bir açılım olduğu için %100 sana odaklanacak, sana cevaplar gelecek diye bir durum yok. Alman gereken mesaj neyse sana iletilecek hayatım. O yüzden aklındaki kişi seninle alakalı söylemek isteyip de söyleyemedikleri duyguları nelermiş, bilinç altyapısında neler varmış merak ediyorsan hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Özel terapi tadında da biyoenerji çakralarının da tarandığı açılım istersen Instagram Mehtap Tarot'tan bana ulaşabilirsin. Şöyle güzelce odaklandık mı efendim? Şöyle ben de kendi duygularımdan arınayım ve kolektifin enerjisine şöyle fokus olayım. Ve sorularımız yok. Anlık düşünceler, enerjiler neymiş? Şöyle bize anlık anlık göndersin istiyoruz. Hadi bakalım hanımlar, beyler, çaylarınız, kahveleriniz hazırsa başlıyoruz. Evet, güneş kartıyla açılım yaptı. Çok da aceleci bir enerji içerisinde. Ve akabinde de ölüm ve yeniden doğuş kartını gönderdi. Diğer duygu kartlarını, bilinç altyapısını görmemiz lazım. Romantizm bize merhaba dedi. Diğer kartlarımızı alalım. Ve hemen şöyle yanılsama ve anahtar kartımızı da alalım hayatım. Güneş. Hemen şöyle üstüne mi koyayım? Güneşle açtı, güneşle bitirdi. Aklındaki kişinin şimdi şu anki enerjisinde romantizm ve sana ulaşmakla alakalı bir çabası var. Sürpriz dönemi var. Önemli bir dönemeçten geçtiğini söyleyebilirim. Neden? Çünkü üstesinden geldiği bir durum var. Tam bittim artık dediği noktada bu kişinin yeniden doğuş enerjisine geçtiğini görüyoruz. Her zaman yüzleşildiği, her zaman konuştuğunuz, aranızda bir şekilde halledemediğiniz mevzuların bir yanılsamadan ibaret olduğunu artık kendisi de fark ediyor. Artık olanı olduğu gibi görmeye başladığını görüyoruz. Çünkü destedeki en pozitif kartlar güneş kartıdır. Kara bulutların dağılması, sıkıntıların çözülmesi. Bu da sizin ilişkinizin artık dış faktörlerden birazcık daha arındığını, enerjik bir pozisyona geçtiğini görüyoruz. Seni kaybetmekle alakalı sıkıntılar yaşadığını, endişeler yaşadığını görüyoruz. Romantizm, duygular, bir arada olma isteği ve bunlar artık sana zaman ayırması gerektiğinin farkında. Bu kişinin zaman zaman endişeli süreçler içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani şu an mesela Türkiye şartlarında artık endişesiz bir insan <laughs> olmadığını biliyoruz. Neden? Sürekli ani değişiklikler oluyor. Mesela YouTube algoritmasında da işte böyle bir durum var. Bant daralmasına gidiyor efendim. Spotify, Instagram, YouTube gibi gibi platformlarda erişim biraz daha yavaş olduğu gibi insanlarda da işte böyle bir durum var. Ne oluyor? Tamamen endişelenilecek bir durum var. Artık sakinleşme duygusuna geçmek istiyor bu kişi. Tahmin edilemeyen, öngörülemeyen durumlar varken artık bunlar yüzleşmeyle halledilebilecek pozisyonlar duygusunda olduğunu düşünüyor. Şu anki enerjisi resmen senin ya da onun depresyon, negatif duygulara bir sanki böyle savaş açmış gibi, daha adil olması gerektiğinin farkında gibi, daha böyle şüpheli, endişeye böyle adapte olamayan hal gitmiş de bunların bir yanılsama olduğunu farkına varmış da daha çok duygusal pozisyona geçer duruma geldiğini görüyoruz. Şu anki anlık enerjisinde gerçekten kendi duygularını, düşüncelerini birazcık daha netleştirdiğini görüyoruz burada. Hızlı bir değişim var burada çünkü. Senin bir güvenli liman olduğunun farkına varıyor ve daha da iç dünyasında yaptığınız konuşmalar, ettiğiniz konuşmalar, işte görüşmeler vesaire artık onu öfkelendiren ya da onu yoran durumda değil de pozitifliği, huzuru getiren bir durum olduğunu kabul ettiğini görüyoruz. O kritik eşik sanki aşılmış hayatım. Asa Şövalyesi, hoş geldin. Yıldız. <clears throat> Seninle ilgili kesinlikle planları var. Zaten senin onun hayatında cıvıl cıvıl, ışıl ışıl pozitif bir enerji veriyor olman, bu aklındaki kişinin hayatındaki soru işareti oluşturan kişinin zihninde zaten bir pozitif durum var. Şu an aranızda eğer bir uzaklaşma ya da yaşanılan negatif durum var ise aşikar bir şekilde acı çekiyor. Mukadderat, kadersel zamanlama. Sizin aranızda ilahi adaletin devreye girdiğini görüyoruz burada. Gerçekle yüzleşmiş. Ne dedik? Daha önce ön yargıları olduğunu ve bunları aşamadığından dolayı ölüm ve bitiş kartı geldiydi. Sürekli böyle ya ben yapamayacağım, edemeyeceğim gibi böyle sürekli endişeler yaşadığını görüyoruz karşı tarafın. Ama bunlar seninle bir arada olma isteğini bir türlü baskılayamadığını da görüyoruz. Hep güneş kartı, işte yıldız kartı gibi pozitif anlamlar taşıyan duygularla desteklendiğini görüyoruz. Neden? Kadersel zamanlamaydı aslında sizin durumunuz ve ilahi bir adaletin tecelli ettiği bir sürece girdiğiniz görüyoruz. Yani kaderden kaçamıyorsunuz. Artık siz tekrardan bir araya gelme, tekrardan bir görüşme durumuna doğru gidiyorsunuz. Şimdi burada bir acemiliği var ama şöyle söyleyeceğim. Bu kişi iletişimi seven bir kişi, sürekli mesaj atmayı seven, sürekli ulaşmak isteyen, yani nasıl söyleyeyim sana, kararlı bir pozisyona geldiğini görüyoruz. Çünkü artık mevcut olan durum acı çekmesine sebep oluyor. Yani söylüyorum ya her zaman travmasız insan yok diye. Bu aynı şekilde geçmiş travmaları şu anki duruma doğru getiriyor. Ama bu özgür ruhunu yavaş yavaş sakinleştirme durumuna doğru geldiğinde kartlar bize söylüyor hayatım. Yavaş yavaş dediğimden ziyade nasıl diyeyim biliyor musun? Seninle tekrardan yeni bir başlangıç yapma peşinde. Heyecana sahip ve bir arada olmak istediğini bize kartlar vasıtasıyla söylüyor. Gerçeklerle yüzleşiyor. Etrafında ona negatif pozisyon söyleyen, işte yapamazsınız, uyumsuzsunuz, işte işin aslı o şekilde değil diyen enerjiler var ise artık bunları sanki ya ben Kalbim öyle söylemiyor. Mantığım başka çalışıyor, kalbim başka çalışıyor ve ben artık bazı şeylerin tecrübesini yaşadım ve ben buna göre hareket etmek istiyorum dediğiniz bir alan var burada. Devam edelim bakalım. Yıkılan kule, asa onlusu, asa kraliçesi. Çok fazla tutku var burada. Enerji var. Ne üzerine biliyor musun? Gerçeklerle yüzleşme enerjisi var burada hayatım. Ne yaparsam yapayım, işte ilişkinin düzenini, ilişkinin aurasını ne kadar bozarsam bozayım, sürekli ne kadar kaçarsam kaçayım, senin yanında buluyorum kendimi diyor. Geri çekilmek. Yıkılan kule, geri çekilmek. Peki, hasret. Bilincin altyapısına baktığın zaman ne kadar farklı duygular çıkıyor görüyor musun? Şimdi bu fiziki bir evde olabilir, duygusal olarak da ev olabilir. Aynı çatı altında olmak isteği de aynı zamanda vurgular. Şimdi kolektifin bir yarısında karşıdaki kişinin düşüncelerinde ev ile ilgili problemler yaşadığını da söyleyebilir. Bunun diğer bir kolektifin diğer bir bölümünde şöyle şey söyleyeceğim. Sürekli baskı altında olduğunu ve stresli olduğunu ve her zaman uzaklaşmak isteyen, en ufak tartışmada uzaklaşmak isteyen bir karakter var karşımızda. Ama dönüp dolaşıp tükürdüğünde yalıyor bu kişi. Ve sen sürekli ne oldu? Senin dediğin gibi değilmiş değil mi? Sürekli böyle bir etkileyici pozisyonla onu birazcık senin bildiklerin doğru değil. Bak aslında farklı bakıyorsun olaya. Yani bak bazı şeyleri anlaman gerekiyor artık dediğin pozisyonda onu baskılıyor olabilirsin. Sen de balık ya da koç enerjisi olabilir. Çünkü 21 Mart 10 Nisan enerjisi vardır burada kraliçede. Ve sizin aranızdaki problemler ya da tanışma zamanları bu zamana da denk geliyor olabilir. Bunu da yaz kenarıya. Asa Kraliçesi'nde ne kadar İnsanı destekleyen, anaç bir duygu olsa da, babaç bir duygu olsa da karşı taraf sürekli hep böyle bir mesajla, hep böyle bir dramatize edeceği durumlarla ilişki sürekli hep böyle tam güzel kıvama geliyor ama sürekli bir problemle geri çekiliyor sanki. Tam her şey çok güzel yolunda gidiyor, sürekli ben yapamıyorum, edemiyorum diye sanki hep böyle ilişkinin dengesini bozan bir enerjide olduğunu görüyoruz. Yani ekonomik sıkıntılarım var, işte üzerimde çok fazla sorumluluklarım var. Sen diyorsundur ki yani hangimizin yok, bırak ben destek olayım ama sürekli geri çekiliyor, 2 gün hasret çekiyor, tekrardan bir hamle yaptığını görüyoruz. İleriki süreçleri bu kişinin yine aynı durumlarda senin dengeni bozduğunu ya da bozacağını görüyoruz. Araba, kılıç ikilisi, para beşlisi. İki arada bir derede kaldığını görüyoruz. Bu ilişkiye devam etsem mi, bu ilişkiye sahip çıksam mı, çıkmasam mı diye düşünürken ve sürekli bir acziyet durumunda, bir sürekli dramatize enerjisinde olduğunu görüyoruz. Ama arada tutku var mı? Müthiş derecede bir tensel çekimde var. Buna engel olmaya çalışıyor. Ama sessizlik işte geri çekiliyor. O sessizliğini bir türlü kontrol altında tutamıyor. Sabra ihtiyacı var ama senden de başka güvenli bir liman göremediğini, bulamadığını görüyoruz. Çünkü neden? Bağımlılık. Şimdi sana karşı müthiş derecede dedik ya tensel bir çekim var. Bunu algılayamıyor. Neden ben bu kadar seviyorum? Neden ben bu kadar düşkünüm bu ilişkiye diye kendi kendine sorguladığını görüyoruz burada. Ama tam hayatında bitmemiş olan da bir ilişkide olmuş olabilir. Yani bir sıkışmışlık, kafa karışıklığı aslında gözlerini bağlayan ve sürekli hayatına işte dedik ya yön vermeye çalışan insanlar da olabilir. Ya aslında sen bunu yapıyorsun ama böyle yapsan bu ilişkide daha iyi olur. Bu ilişkide birazcık daha farklı adımlarla ilerlesen daha iyi olur. Sürekli bu kişinin uykusuz kaldığını, sürekli işte kötü bitecek bu iş, işte çok arada sıkıştım ben, neden böyle oluyor, yani çıkmaza giriyorum. İki seçenek var çünkü, tamam mı? Ya ayrılmak ya devam etmek ya da ne yapacağını bilememek. Bu duygular arasında sıkışıp kaldığını görüyoruz. Kendisine odaklanmaya çalışıyor, iç sesine kulak vermeye çalışıyor fakat başaramıyor.
Senin etrafından, senin aurandan fazla uzaklaşamadığını görüyoruz. Peki devam edelim. Kupa Şövalyesi, İmparatoriçe ve Güç kartı. Bu kadar kendisini net bir şekilde ifade edeceğini ben de bilmezdim. Şimdi karşımızda aşkı seven, gücü seven bir karakter var. Ve bu şu an bu ilişkiye sahip çıkıp çıkmadığının inan bana farkında. Sana çünkü çok güzel duyguları hem gönderiyor, mesajları hem gönderiyor, hem de kendisini bile isteye geri çeken bir durumda. Şu an aranızda bir sessizlik varsa bundan zaten suçluluk duygusu içerisinde ve bu ilişkiye kim nifak tohumları sokuyor bunun da farkında. Çünkü sizin birlikteliğiniz gerçekten tamamen saf, tamamen böyle kartları açık oynayabileceğiniz ilişkilerken dışarıdan çok fazla müdahale alıyor bu ilişki. Ve bundan dolayı da suçluluk duygusu çok baskın duygu durumu şu sıralar hayatım. En başında ne dedik? Güneş dedik. En başında ne dedik? Bazı şeyleri bitirip daha kolay ilerleyebilme çabası, umudu içerisinde olduğunu görüyoruz bu kişinin. Fakat iç dünyasına, bilinç altyapısına doğru geldiğimizde senin ayakları üzerinde duran bir kişi olman bu kişinin çok hoşuna gidiyor. Ve bundan dolayı da aslında kalbinde vazgeçilemez bir yer edinmişsin. Güzel tohumlar atmışsın bu kişiye. Yani bu kişi evet diyor ki ben zaten hayatımda böyle bir insan isterdim. Pozitifliği, işte akıllı oluşu, kaya gibi sert oluşu, işte güçlü oluşu, aceleci olmayan, yani ne dediğim belli olan bir karakter seviyor ve sen bu karakter özelliklerine sahipken sana bak bilinç altında suçluluk duygusuyla bir utangaçlık içerisinde. Şimdi bir bakalım duygu kartlarından ziyade bir adımı olacak mı bu kişinin? Şu an altyapıyı öğrendik. Sizin aranızdaki ilişkinin dengesizliğini öğrendik. Çok fazla bu ilişkiyi analiz eden, çok fazla mantıkla karar vermeye çalışan bir duygu durumu var burada. Burada güç kartında zaten bir aslan var. Koç, aslan, yay. Ateş element. Bir hamlesi olacak. Bakalım bakalım. Sihirbaz, kupa altılısı. Kesinlikle olacak.
Ve şöyle söyleyeyim sana, artık azla yetinemiyor. Ve bundan dolayı da sana ulaşmak ve seninle irtibat halinde olmayı kesinlikle istiyor. Zaten en başına asa sekizlisi vardı. Bu kişi kendisini mesajlaşmayla, kendisini ifade etmeyi seven bir pozisyonda. Ve şöyle söyleyeyim sana, kupa altılısı ilişki bazında hangi hanedeyse tekrar bir araya gelindiği çok kesin ve net. Ben bunu her seferinde deneyimlemişimdir. Ve şu an diğer kartlarda üçer tane alacağım. Adım atacağını öğrendik. Ama şöyle duygular bir gelsin bakalım. Kalpten kalbe sohbet, çaba ve affetmek. Çok güzel. Sizin tekrardan bir araya gelme durumunuz, tekrardan yüzleşme durumunuz, tekrardan bu ilişki için çabalayıp çabalamamanız gerektiğini konuşacağınız bir görüşme olacak bu durumda diyebilirim. Birazcık daha duygularının derinlerine inelim bakalım. Korkularım var Mehtap diyor. Ben yalnız olmak istemiyorum ve şu an sadece ve sadece arkadaşım, yani seninle alakalı bir irtibat kurma isteği var. Önlenemez bir istek var. Bu süreç içerisinde, önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu kişinin enerjisi sana doğru akıyor hayat. Neden? Şu an bir tedirginlik var. İlişkiniz öyle bir noktaya gelmiş ki kopma noktasına doğru gelmiş bu ilişkinin durumu. Peki anahtar kartlarıma da hemen bakayım. Ve akabinde 3 kartımızı seçeceğiz. Şimdi dediğim gibi şu an bant yavaşlatılma, daraltılma olduğu için çok fazla uzun tutamayacağım videoyu. Sıkıntı yaşanıyor. Anahtar, mezar ve aziz kart. Şimdi artık ilişkide izleyen ister dişil eril enerjide olsun, aklındaki kişi ya da dişil eril enerjide olsun, hiç fark etmez. Kadın erkek diye bir durum yok. Şu an karşı tarafta bir bilgelik durumuna geliyor. Neydi? Aradaki küslüğü bitirme çabasında olduğunu görüyoruz. Artık bir çözüm arayışı içerisinde aklındaki kişi. Yalnız şu an bir rahatsızlık yaşıyor olabilir. Aranızda yaş farkı mevcut olabilir. Bunlar kenarda olsun ve şöyle söyleyeyim.
Sözü geçen bir zat aklındaki kişi. Yani güzel bir mevkide olan bir kişi. Gelgeç bir karakterde olmayabilir kolektifin bir enerjisinde. Bu kişi olgunca hareket etmek istiyor fakat dediğim gibi artık duygularına engel olabilecek bir pozisyon içerisinde değil. Bir mevzuyu çözüme kavuşturmak. Ne dedik burada? Korkuları vardı. Kalpten kalbe de sohbetimiz var burada. Artık nostalji kartı devreye girdiği için birazcık daha ilişkinizin rahat bir pozisyona gelip iki tarafında artık isteklerini rahatça söyleyebileceği durumda olduğunu görüyoruz hayat. Bakalım. Aklındaki kişiden sana mesaj getirdim ve bakalım neler söyleyecek senin için. 1'den 3'e kadar sayı tutmanı istiyorum. İstersen bütün numaraları da seçebilirsin. Güzelce ne odaklan bakalım. Şu an karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Bir numarayı seçenler, bir hata yaptığımı biliyorum diyor. Peki 2 numarayı seçenler, seninle daha önce hissetmediğim bir bağ hissediyorum. Harika. 3 numarayı seçenler, her şey nasıl görünürse görünsün seni özlüyorum. Hangi numarayı seçtiğini aşağıda yorumlarda bana iletmen gerekiyor biliyorsun. Meraktan çatlarım yoksa. Hanımlar beyler, açılım bu şekildeydi. Kalbinize ne iyi gelecekse en iyi olan şifalı bir şekilde senin hayatına hediye olsun inşallah. Tatlım, bu videoyu beğendiysen beğen ve yorum kısmına bunu iletebilirsin. Yalnız olmadığımı hissederim ben de en azından. Bu videoyu beğendiysen ve bunun gibi videoları da yapabilme enerjisini kendimde hissederim. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.